Evet, iyi akşamlar. Kanal 42 ekranlarından Amatörün Sesi programında sizlerle birlikteyiz. Bu hafta bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta duyurmuştuk. Bu hafta şu anda stüdyomuz tıklım tıklım dolu. Süper Amatör Lig'in şampiyonu burada. Tabii ki onlara merhaba demeden önce kısa bir bilgilendirme yapalım. Bugün ekranlarda onların coşkusunu, heyecanını izleyeceksiniz. Tek tek hepsine söz vereceğiz. Değerli başkan burada, hocası, teknik direktörü burada. Her hafta olduğu gibi Nihat Başkanım ve Alparslan Hocam da burada. Onlara geçmeden önce biz görüntüleri bir izleyelim, ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar hazırdır herhalde. Görüntüleri izliyoruz şampiyonun maçından. Tekrar stüdyodayız.
Selfie yap, selfie yap biriyle. Hüseyin abiden al. Selfie yapsın abi ya.
Bundan mı yapacağız?
Şunu al, selfie yap. Bir saniye! Bir saniye! Yenge Ahmet versin sana.
Başkanım öncelikle tebrik ediyoruz. 2015-2016 sezonun şampiyonu olarak tamamladınız ve bölgesel amatör ligde mücadele edeceksiniz. Karşılaşmayı ve ligi nasıl değerlendireceksiniz?
Öncelikle takımımı tebrik ediyorum. Hocamı, kaptanımı, yöneticilerimi. Haklı bir galibiyetti. Hakkımızla şampiyon olduk. Maç zaten hani sonuç olarak bizim üstünlüğümüz doğrultusunda devam etti. İnşallah BAL sezonunda elimizden gelen neyse yapacağız. Bekle bizi BAL diyoruz.
Peki Hakan hocamızı da alacağız ama öncesinde Recep Bey'e de bir söz verelim. Recep Bey, zorlu bir sezon ardından gelen bir şampiyonluk. Nasıl değerlendireceksiniz?
Çalıştık, 253 gün oldu. 253 gündür durmadan çalıştık. Hak ettik. Alem buysa kral biziz.
Peki Hakan Hocam, en büyük mimarlarından birisisiniz teknik direktör olarak. Nasıl değerlendireceksiniz sezonu, şampiyonluğu? Öncelikle tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yönetime, oyuncularımıza, bunların asıl mimarları onlar. Onlar destek vermese, sahadaki oyuncularımıza mücadele etmese böyle bir sonuç çıkmaz zaten. Biz sadece vesile oluyoruz. Süper Amatör Kümelerinin bütün takımlarına, oyuncularına, hocalarına, herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz. Emeklerinden dolayı, mücadelelerinden dolayı. İnşallah hayırlı olur kulübümüz için.
Hocamdan da kısa bir görüş.
Ben de emeği geçen herkese, çocuklarımızın ayağına sağlık diyorum. Çok iyi bir, ben sonradan katıldım ama çok iyi biz günler geçirdim burada. İnşallah bundan sonra da İhsaniye Gençler Birliği Bal Ligi'nde de çok iyi yerlerde olacak. Bunu herkes bilsin.
Evet, coşkuyla biz de izledik tekrar özet görüntüleri. Programımız devam ediyor burada. Şunu da belirtelim. Hemen stüdyo konuklarıma da geçeyim. Fazla da vakit kaybetmeyelim. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Nihat Çelikoğlu bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Alparslan Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. İhsaniye Gençler Birliği Kulüp Başkanı Mustafa Yapıcı Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz aynı zamanda başkanım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İhsaniye Gençler Birliği antrenörü, bu şampiyonun mimarı diyebileceğimiz isim Hakan Yavuz Hocam bizle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, alkışları da duydunuz. Şampiyon takım şu anda ekranlarınıza da geliyor. Şampiyon takımın taraftarı da aramızda. Murat Dedemoğlu. Hoş geldin Murat Dedemoğlu. Recep Carı Genel Kaptan burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Gümüşler Otomotiv aynı zamanda bildiğiniz gibi Süper Amatör Lig'in de sponsoru. Aynı zamanda İhsaniye Gençler Birliği'nin yönetim kurulu üyesi.
Recep tecrübeli. Adam habire programa katılıyor.
Şerafettin Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İbrahim Kesken yönetim kurulu üyesi, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Evet, Kadir hocamız da burada. Kadir Demir hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sonradan katıldınız ama bayağı bir etkili idmanlarını izledik. Tekrar hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Futbolcu kardeşlerimize de hoş geldiniz diyoruz. Başarılar, tebrikler hepsi sizlerin emekleriyle oldu. Biz hemen fazla sözü uzatmadan başkanımla başlayalım. Nihat Başkanımla değil ama Mustafa Başkanımla. Şampiyonluk hikayesini biraz dinleyelim Nihat Başkanım. Ondan sonra biz zaten doya doya programı konuşacağız, ligi konuşacağız. Başkanım, zorlu bir maraton, 22 hafta sürdü. Arada kar da yağdı, her şey oldu.
Evet.
Yağmur da yağdı, güneş de açtı. Ama en son güneş sizin üzerine şampiyonluk olarak açtı.
Evet.
22 maç, 16 galibiyet, 1 mağlubiyet, 5 beraberlik, 50 gol, 14 kalenizde ve liginde en az gol yiyen takımı.
Evet.
53 puan ve şampiyonluk.
Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için kulübüm adına teşekkür ediyorum. Bu yola çıkarken ilk parolamız şampiyon olmaktı.
Evet.
Bu doğrultuda hocam, yönetimim, oyuncularım durmadan çalıştık. Sürekli kulübümüzün antrenmanlarına, idmanlarına katıldık. Sürekli oyuncularımızın yanında olduk. İkinci yarı 7 puan geriden gelerek rakibimiz Selçukspor'u 1 puan geçerek son hafta onlarla maç yaptık. O maçta berabere kaldık. Ben burada kendilerine teşekkür ediyorum, Zahir abiye. Ya o da yemek verdi, elinden geleni yaptı. <clears throat> Kulübü için. Yani onlar için de bitmiş değil. Bir playoff maçları var. Tabii Sarayönü'nün playoff maçından sonra. Buradan kendilerine başarılar diliyoruz.
Evet.
Ligimize yeni çıkan kulüplerimize başarılar diliyoruz. Kalan kulüplerimize, oyuncularına başarılar diliyoruz.
Evet, başkanları da böyle alkışladılar. Hocama döneyim, size tekrar geleceğim. Hocam, inanılmaz bir şekilde geriye düştüğünüz, yani puan farkı olaraktan 6 ya da 7, tam 7 puan geriden düştüğü halde yılmadınız.
7 puandı.
Futbolcu kardeşlerinizle, futbolcularla beraber mücadele ettiniz ve şampiyonluğu hak ettiniz. Biraz da hikayesini sizden dinleyelim.
Sezona 6-7 yeni arkadaş alarak geçen seneki kadromuza takviye yaparak lige başladık. Ligin ilk 3 haftasında galibiyetle başladık ama sonra 2 hafta bir beraberlik süreci oldu. Kopmadık. Arkadaşlarımız, biz kopsak bile onlar hep ayakta kalmayı yeğlediler. Bizim yanımızda oldular mücadele anlamında, arkadaşlık, dostluk anlamında. İkinci yarıda aramıza 4 tane yeni arkadaşımız katıldı. Onların katılımıyla da gerçekten bir yürek olduk. Hiçbir zaman kopmadık. Siz yayınlarda, maç antrenmanlarımıza da geldiğiniz zaman kaybettiğimiz maçtan sonra da, berabere kaldığımız maçtan sonra da antrenman tempolarımızda, sporcularımızın olaya bakışında hiçbir değişiklik olmadı. Rakibimizin puan kaybetmesiyle de, çünkü 6 puan 7 puan az bir puan farkı değil. Kaybettiği zaman da biz avantajımızı kullandık. Ve sonunda da bir yürek olarak Mustafa Dedemoğlu'nun dediği gibi bir aile olduk. Ve sonunda da şampiyon olduk.
Evet. Peki hocam, sezonun aralarından sormak istiyorum. Zorlandığınız maç hangisiydi hocam bu sezon?
Bizim zorlandığımız maç, yani en çok zorlandığımız maç ikinci yarı muhasebeyle oynadığımız maç. Yani gerçekten ikinci yarı başkanımın takımı da çok dirençli bir takım oldu. Bizi en çok zorlayan maç o oldu. Yani siz takip ettiniz hemen hemen her maçta en az 5 net pozisyonumuz vardı. Atamıyorsun. 1-0 bitiyor, 2-1 bitiyor. Kalemizde çok pozisyon görmedik hiçbir maçta. Yani iki tane net üst üste kalemizde pozisyon olmadı. Ama tabii lig çok farklı. Sahaya çıktığınız zaman takımın düşmesi, düşecek olması bir şey değiştirmiyor. Sonuçta karşınızda bir 11 kişi var ve mücadele ediyor. Siz de mücadele ediyorsunuz. Sakatlıklar oluyor, kartlar oluyor, hava şartları bir takım şeyler etkiliyor. Ama beni en çok zorlayan mücadele Muhasebe Gençler Birliği mücadelesi. Genç dinamik bir kadroyla çıktılar o günde. Penaltıdan attığımız golle o maçı kazandık.
İlk devrede berabere bitti yanlış hatırlamıyorsam.
Berabere bitti. Yani o maç, ilk devreki maç daha bizim hakimiyetimizde geçmişti.
İlk devrede de.
Ama ikinci maç daha dengeli bir müsabaka oldu.
Evet, son haftalar zaten 1-0, 1-1 veya gibi skorlarla bitti.
Evet.
Yani son maçı saymayacak olursak bayağı stresli bir hafta.
Hı-hı.
Peki hocam, bu başarı mutlaka bir sırrı vardır, bir desteği vardır. Yani bu aileden olsun, ne bileyim başkanımdan olsundur, bir ne diyeyim, totem mi diyeyim artık, ne dersiniz ona?
Ya totem değil ama çalıştık, çok çalıştık.
Nedir bunun sırrı tam olarak?
Yani eksi 20'leri gördüğümüz zaman da antrenman yaptık biz.
Evet.
Sıcak hava, soğuk hava demedik. Hemen hemen her antrenmanımıza Başkan Recep Bey, Şerafettin Bey hemen hemen hepsine geldiler. Ve en büyük destekler de hepimizin aileleri oldu. Bizim kadar heyecanlandılar. Eşlerimiz, biz rahat uyuduk, eşlerimiz uyuyamadı, çocuklarımız uyuyamadı. Bizi destekleyen sporcularımızın ve bizim ailelerimiz bizden fazla desteklediler. Çok emekleri var. Burada da onlara teşekkür ediyorum.
Evet.
Ve sporcu arkadaşlarımız müthiş fedakarlıklar gösterdiler. Yani burada tek tek anlatmaya gerek yok. Ciddi fedakarlıklar gösterdiler. Ve bu aile gibi olmanın ve tabii çok çalıştık. Yani antrenman tempolarımız %90 altına düşmedi. Rölanti antrenmanımız olmadı. Hiç antrenman kaçırmadı sporcu arkadaşlarımız. O da ister istemez sahaya mutlaka yansıdı. Kötü futbol oynayabilirsiniz ama artık bu dönemde kötü mücadele ederek kazanma şansınız yok.
Evet. Peki başkanıma da, Nihat Başkanıma da söz verelim. Nihat Başkanım, nasıl değerlendiriyorsunuz? Şampiyonu İhsaniye Gençler Birliği, siz de ligde kaldınız. <laughs> Böyle de bağlayayım hemen.
Onu da belirtelim diyorsun. Net bir skorla.
<laughs>
Yaşadığımız sendrom. Ben öncelikle tebrik ediyorum İhsaniye Gençler Birliği'ni. 2015-2016 Gümüşler Otomotiv sponsorluğundaki Süper Grup maçları Allah'a çok şükür kazasız belasız tamamlandı. Pazar günkü son düdük çalındıktan sonra artık şampiyon takım da belli oldu. İkinci takımda düşecek takımlarda bayağı gergin bir süreç her takım açısından. Yani bu İhsaniye için de geçerli, Selçukspor için de geçerli, düşen takımlar açısından da geçerli. Ve ben bu noktada kulüp başkanımız Mustafa Yapıcı Bey'in nezdinde tüm yönetim kurulunu, teknik direktör arkadaşlarımızı ve futbolcu arkadaşlarımızı kutluyorum. İnşallah hayırlısı olur. Bal Ligi'nde başarılı bir sezon geçirirler diye düşünüyorum. Yani ben bunlar anlatılırken şurada yaşanan bir şampiyonluk sevinci, bu şampiyonluk sevinci gerçekten çok Güzel şeyler. Zaman zaman belki gençliğimizde bizler de yaşadık ama şimdi biraz o şeylere uzak kaldık <laughs> maalesef. Farklı yerlerde mücadele ediyoruz.
Düşme sıkıntısı yaşıyoruz.
Evet. Ama bu da tabii şeyde düşme diye bir şey söz konusu olmaz amatörlükte. Yani düşer bir takım 2 sene sonra yine çıkar. Bu çok şey değil ama şampiyonluğun tadı tabii ki daha farklıdır. Yani ben altını özellikle çizmek istiyorum. Buradan da Sayın Başkan'a, yönetim kuruluna da özellikle teşekkür etmek istiyorum. İhsaniye Gençler Birliği geçen sene çıktığında, süper amatöre çıktığında bu takımın lige katılıp katılmayacağı tartışılıyordu ve büyük bir ihtimalle de eğer ki sahip çıkılmamış olsaydı Sayın Başkanım ve yönetim kurulunca ligde yoktu İhsaniye. Yani İhsaniye 1985 yılında kurulup aşağı yukarı yani 35-36 senelik bir kulüp ve tarihe mal olmuş Konya futboluna baktığımızda bunun gibi işte 3-5 tane kulüp kalmış genelde baktığımızda. Ama bu kulüplerimizin de ben geçen seneden beri biz bu noktada gençlik kulüpleriyle ilgili olarak bir bal ligine çıkılsın da ne yapılacak bir görünelim. Yani hep belediye destekli belediye takımları falan.
Tepki almamıza rağmen
Bundan da tepki almamıza rağmen şimdi açıkça söyleyeyim. Yani gönlümüzden geçen de bir gençlik kulübünün. Ha bu ne olabilir? Bu tamamen bu kendi düşüncem. Yani şey değil. Selçuk da olabilirdi, İhsaniye de olabilirdi. Çünkü iki takımımız da zirveyi zorladılar ve açık arada baktığımız zaman puan durumunda da ipi göğüsleyen takım İhsaniye, yani takımlar Selçuk ve Spor ve İhsaniye açısından baktığımızda yani rahat bir şekilde birinci ve ikinci oldular.
Evet.
Ama bundan sonra bu iş zorluğu başlıyor. Ben gene mi çok konuştum Recep'ciğim? <laughs> Yalnız Recep'ciğim sen oradan gelince bir Recep'le ilgili, çünkü söylemesem yapamayacağım.
ben işaret ediyorum ama
Geçen hafta burada bayağı bir sıkıntıya girdim. Demek ki o kadar çok yangın yapmaya, maçtan önce bu kadar yani eleştiriye şeye hiç de gerek yokmuş. Siz zaten iyi takımdınız, ligin iyi takımıydınız. Bunu maçı rahatlıkla <laughs> alabilirdiniz.
Yangınımızı geçen hafta burada İpek Okat'tayken çok güzel cevaplar verdik.
Evet. Evet. Ya ne, onu tekrar açmak istemiyorum.
O zaman niye açıyorsun hemen?
<laughs>
Biz şampiyonluk kutlamaya geldik. Hala bir şeyler tutuyor söylüyor.
Hayır, şunun için söylüyorum. Yani geçen senelerde de bazı takımlarda bunu yaşadık. Bir Ereğli şeyinde. Yani ben takımın zaten belli bir gücü var. Yani İhsaniye Gençler Birliği'nin belli bir gücü var. Ben şunu söyleyeyim.
Bundan sonraki süreçte baktığımızda öyle kolaycana gözlemci raporlarına falan ulaşamayacaksın. Bunu bir kere <laughs> Bundan sonraki süreç biraz daha zor olacak başkanım, sizin için de Allah kolaylık versin.
Evet.
Neden? Bir taraftar desteği noktasında artık Konyalı'nın, Recep şunu söyleyeyim, Konyalı'nın İhsaniye Gençler Birliği'ni sahiplenmesi gerektiğine inanıyorum.
Abi artık yanımızda mısın? Ben bir araya girebilir miyim? Alkışlar.
Çünkü eğer taraftar olmazsa bu ligde iş biraz daha zor. Çünkü baskı unsurunu yaşattıramadığınız <coughs> zaman takımlara iş biraz daha sıkıntıya gidiyor. Bu noktada da ben Konyalı tüm merkezdeki taraftarlardan destek bekliyorum.
Peki.
Yani bu takıma sahip çıkılsın. Ya değilse şimdi çıkar bir gençlik kulübümüzdür çıkar ama yani ben aynı sıkıntıları gelecek sene de yaşanmasını istemiyorum işin açıkçası.
Peki başkanım, şampiyonlara da biraz söz verelim istiyorum.
Evet, tabii.
Mesajlarınızı bizlere iletebilirsiniz. Şu an ekranlarınızın hemen alt köşesinde gözüküyor Konya Amatör sayfasından mesajlarınızı iletebilirsiniz. Süleyman Sağlam, Serhat Kara mesajlarını atmış. Birazdan okuyacağım. Gökhan Özenç'e de selamı var. Süleyman Sağlam'ın iletmiş olalım. Bunu da belirtelim. Ben sözü hemen B stüdyosuna vermek istiyorum. Recep Bey hazır elinde mikrofon varken nasıl değerlendireceksiniz? Topa biraz sert girdiniz. Program başlar başlamaz.
Seviyoruz Nihat abi.
Biraz.
Böyle atışınca çok güzel oluyor. Ben buradan ilk önce 7 aydır benim kahrımı çeken, yemekte akşam bulunmadığım için bana destek veren eşime ve çocuklarıma buradan bir teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Bir 7 ay daha izin aldığının garantisidir bu.
Yok, seneye daha farklı düşünceler var. Hayırlısı bakalım. <laughs> Öyle bir düşünce yok.
Evet.
Şimdi şampiyonluğa gelince ben o günkü maç sonu konuşmasında da söyledim. Alem buysa kral biz diye. Bunun güzel tepkilerini aldım. 250 gün Hakan hocamla, Mustafa Başkanımla
Röportajda biraz da daha az bir süreydi sanırım. 31.
235-250 daha devam edecek abi işte.
Evet.
Bu şekil hep beraber bu aslanlarla, adam gibi adamlarla yola çıktık.
Evet.
Bunlar bizi hiçbir zaman yanıltmadılar. 7 puan geride de olduk. Bunların bize bir sözü vardı. Abi sezon sonu biz şampiyon olacağız. Hep beraber bunu doyasıya kutlayacağız diye. Biz şu anda bunu gerçekleştiriyoruz. Hepsine sizin huzurunuzda, size de her ne kadar Nihat abi bizi sürekli eleştirse Nihat abiye de kanalınıza da buradaki kameracı arkadaşlar var, rejideki arkadaşlara da sesimiz olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ben de Nihat abi gibi alıp sürekli şey yapmayayım, başka arkadaşlar da konuşacak.
Evet, ben Şerafettin Bey'e vermek istiyorum sözü. Lige de sponsoru ligin Gümüşler Otomotiv.
Öncelikle amatör futbola verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kamuoyu adına, spor camiası adına umut ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda da lige sponsor olur veya başka platformlarda destek olursunuz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Aynı zamanda da İhsaniye Gençler Birliği'nde yönetim kurulu üyesiniz.
Evet.
Bu süreci bir anlatır mısınız, şampiyonluk sürecini?
Evet, bu süreç bir iki yıllık bir süreç. Biz bu İhsaniye Gençler Birliği yönetimine 2 yıl önce başkanımın sayesiyle, aracılığıyla bu işlere girdik.
Evet.
Biz daha önce ben kendi adıma futbol fanatiği olarak kendimi algılıyordum hep. Ama benim futbol fanatiğim hep İstanbul takımını tutup işte cumartesi veya pazar maçını seyretmek. Galip gelirse işte maçtan sonra yarım saat, bir saat bir onun havasını almak veya mağlup olduğumuzda da onun üzüntüsünü yaşamak. Ama biz bu ortama girdikten sonra fanatiklik çok farklı bir şeymiş yani. Maçtan önceki atmosfer, galip geldikten sonraki atmosfer, antrenmandaki atmosfer, hakikaten işin mutfağına inmek bambaşka bir şeymiş. Yani bu heyecanı yaşamak, bu maçlardaki 90 dakikayı yaşamak bambaşka bir şeymiş. Ben şimdi artık İstanbul takımı hani belki bazı arkadaşlar belki yadırgayabilir ama Konyaspor bile çok artık önemsemiyordum yani. Pazar günü İhsaniye Gençler Birliği galip geldiyse benim için o hafta gayet güzel geçiyordu. Mağlup veya beraberlik durumunda hani biraz sıkıntı yaşanıyordu yani.
Evet.
Ama sağ olsun arkadaşlar ligin ikinci yarısında bize bu olumsuz havayı hiç yaşatmadılar. Sürekli galip gelerek bize hiç üzüntüyü yaşatmadılar. Buradan ayrıca kendilerine de teşekkür ediyorum. Ve bu oluşumda emeği geçen herkese, başta başkanımız Mustafa Yapıcı olmak üzere hocalarımıza, oyuncularımıza, yöneticilerimize, herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Bal Ligi'nde de bu sevinçleri yaşamayı arzu ediyorum.
Evet, onu da belirtelim. Doğrudur. Konyaspor, bir de Borussia Dortmund mu? Doğrudur. Evet. Reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra stüdyodaki kaldığımız yerden sohbetimize devam edeceğiz. Reklamların ardından Alparslan Hocam'la başlayacağız. Onu da belirtelim. Şimdi reklamlar.